Dünyanın en büyük teknoloji fuarı olan CES'i doğası gereği yerli otomobil lansmanı için konuşuyoruz, konuşmaya da devam edeceğiz. Ancak fuar kapsamında yeni nesil teknolojiler ve yepyeni sistemler de tanıtıldı. Hatta bu seneki fuar bence son yılların en iyisi oldu. Çünkü inanılmaz bir rekabet var. Bir tarafta Intel ve AMD'nin liderlik savaşı, diğer tarafta ise markaların öne geçme yarışı. Mücadele ağırlıklı olarak mobilde, yani dizüstü bilgisayar tarafında yaşanıyor. Ve performans seviyesi belirleyici kriter oluyor. Performans demişken, geçen sene kullandığım en hızlı dizüstü bilgisayar bilgisayar MSI imzası taşıyordu. Şirketin GE76 Tiamat modeli en hızlı Intel işlemci ve en hızlı mobil ekran kartını yani Nvidia'nın RTX 3080'ini beraberinde getiriyordu. Ancak o sistemin nasıl farkı şuydu. RTX 3080'in limitlerinde kullanıyor herhangi bir kesinti yapmıyordu. Belki aranızda bilmeyenler ya da farkında olmayanlar çıkabilir ama mobildeki ekran kartlarında enerji tüketimi sınırlandırılabiliyor. Bu sayede pili daha uzun gidiyor, cihaz daha az ısınıyor ama performansta daha düşük oluyor. Dolayısıyla her gördüğünüz RTX 3080. Hatta onu bir tarafa bırakalım. Her gördüğünüz RTX 3050 arzu ettiğiniz performanslı olmayabilir. Çünkü bu kartların TGP dediğimiz ısıl oyun gücü üretici tarafından geliştirilen sistemin şasi ve soğutma yapısına bağlı olarak konfigüre edilebiliyor. Örneğin RTX 3080'in isteyen üretici 100 Watt'ta, isteyen üretici 165 Watt'ta çalıştırabiliyor. 165 Watt'ta dünyanın en hızlı oyun ekran kartı oluyor mobilde. Ama 100 Watt'a çektiğiniz zaman ismi RTX 3080 olsa bile ortaya koyduğu performans belki de RTX 3070 düzeyinde oluyor. Dolayısıyla oyun için Şimdi yüksek performanslı bir dizüstü bilgisayar almak istediğiniz zaman kafanızdaki modelin üreticisine bu soruyu sorun. İçindeki ekran kartının TGP değeri nedir? Hangi özellikli konfigüre edilmiştir? Çok önemli bir detay, genelde anlatılmıyor, genelde söylenmiyor ama mutlaka ve mutlaka yeni bir sistem alırken bu teferruata dikkat edin yoksa arzu ettiğiniz sonucun gerisine düşebilirsiniz. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. daha fazla performans, daha ince kasa ve daha iyi bir deneyim sunulabilir mi? CES 2022 için belki de en kritik soru bu oldu. Çünkü bir tarafta oyuncular ve içerik üreticileri, diğer tarafta ise son dönemin en büyük akımı olan Metaverse evreni ve oraya girmek isteyenlerin taşınabilir işlem gücü ihtiyacı. Çünkü Metaverse'e girebilmek için gerçekten donanım tarafında yüksek performans bileşenlerin elimizin altında olması gerekiyor. Gördüğüm ve fark ettiğim kadarıyla MSI tarafı şunu yapmış. Arge kaynaklarını performansı maksimize etmeye ve mobiliteyi arttırmaya yöneltmiş. Ortaya çıkan sistemler de bence gerçekten heyecan verici olmuş. Peki yeni sistemler neler sunuyor? Daha da önemlisi hangi donanımlar, hangi özelliklerle geliyor? Hadi gelin şimdi sözü daha fazla uzatmayalım ve hep beraber detaylara başlayalım. Çünkü anlatacağım çok sayıda model var ve bunlardan bir tanesi, hatta iki tanesi gerçekten fantastik sistemler olmuş. Neden mi? Hadi başlayalım. <laughs> Gerçekliği artırılmış sanal bir ortamda varlık göstermek, etkileşime girmek ve etkinliklere katılmak. Evet farkındayım. Metaverse sadece bu değil belki ama tecrübe edeceğimiz deneyimlerden biri de bu olacak. Ancak bu deneyimi gerek yaşamak gerekse de paydaş olmak için yeni nesil teknolojilere de yüksek performanslı bileşenlere ihtiyaç var. Çünkü gerçek zaman dijital yaşam alanı oluşturmak yüksek işlem gücü istiyor. İşte bu sebeple yeni nesil dizüstü bilgisayar modelleri buraya adreslemeye. Gameverse kavramı ise mavi ya da kırmızı hangi yapı seçerseniz seçin sanal ya da gerçek her ortamda en yüksek oyun, en yüksek VR ve en yüksek içerik üretim performansını hedefliyor. İşte bu çerçevede yani Metaverse çatısı altında MSN yapmış olduğu yeni nesil dizüstü bilgisayarlara bakıldığı zaman bence en büyük gelişim soğutma tarafından. Termal performansı arttırmaya yönelik ciddi yenilikler yapılmış. Neden mi? Bakın şöyle anlatayım. Yüksek performanslı donanımlar ince kasalara girdiği zaman ısınmaya bağlı olarak termal trolling yaşıyor. Dolayısıyla soğumak için frekansını kısıyor. Bu da performans kaybı olarak sonuçlanıyor. Bunu aşmak ve sürdürülebilir performans koruyarak rakiplerine fark atmak isteyen MSI, işlemci ve üzerindeki ısı dağıtıcı blok arasında faz değişken sıvı metal bir pet kullanmış. Oda sıcaklığında katı halde bulunan bu pet işlemci sıcaklığı 58 dereceye geçtiği zaman sıvılaşarak aradaki boşluğu dolduruyor ve çok daha verimli ısı transferini olanak sağlıyor. İşiniz bittiğinde sistemdeki yük azaldığında ise soğuyarak katılaşıyor. Faz değişimi de buradan geliyor. Sıcaklığa bağlı olarak sıvı ya da katı formda dönüşüm yapıyor. MSI'ın söylemine ya da iddiasına göre geliştirilmiş olduğu sıvı metal termal pet gelene bir termal pasta ya da sıvı metal uygulamasına kıyasla işlemci performansını %10'a kadar arttırabiliyor. Tabii doğal olarak akıllara şöyle bir soru geliyor. Nasıl yani? İşlemcinin üzerine sürdüğümüz bir sıvı metal termal pet işlemcinin performansını %10 arttırıyor mu? Bu nasıl olabilir ki? Sevgili dostlar bakın ince kasalarda dizüstü bilgisayar modellerinde işlemcinin sürdürülebilir performansı çok önemli. Yüksek performanslı bir işlemci ince bir kasaya koyulduğu zaman ve bu işlemci uzun süreli yük altına girdiği zaman ısınmaya bağlı olarak termal throttling problemleri ortaya çıkmaya var. Termal throttling'den kastım şu. Bu bir bilgisayar da olabilir ya da bir akıllı telefon modeli de olabilir. Eğer sistem uzun süre yük altına girdiği durumlarda sistemi sahip olduğu soğutma ünitesi, sistemin sahip olduğu soğutma tasarımı eğer bu ısınmayı, yük altına girdiği durumda oluşan ısınmayı tolere edemeyecek noktaya gelirse, sistemin sahip olduğu işlemci soğuyabilmek için frekansını aşağı çekiyor. Bu sayede evet işlemci soğumaya başlıyor ama soğuyabilmesi için frekansı düşürüldüğü için performans kaybı ortaya çıkıyor. Aslında MSI'nin burada söylemek istediği %10'luk performans artışım işlemci %10 daha hızlı çalışması değil. İşlemci daha iyi soğutulabildiği için benzer işlemciye sahip olan ve bu soğutma sisteminin olmadığı sistemlere kıyasla daha serin çalışıyor. Dolayısıyla maksimum frekansını daha uzun süreler boyunca koruyabiliyor. Yani MSI'nin yaptığı simülasyon ve hesaplamalara göre işlemci en yüksek frekansını daha uzun süreler boyunca koruyabildiği için aynı soğutma sistemine sahip olmayan ama aynı işlemciden güç alan rakip ya da benzer sistemlere kıyasla %10 daha yüksek performans verebiliyor. Burada sakın şöyle düşünmeyin. İşlemci %10 hızlanıyor ya da işlemci %10 daha fazla performans yükleniyor. Böyle bir durum yok. İşlemci vaat edilen en yüksek frekans seviyesini daha iyi koruyabildiği için performansı daha iyi korumuş oluyor. Sürdürülebilir performans daha uzun süre kullanılabildiği için topyekün günün sonunda elde ettiğiniz performans kazanımı da daha fazla oluyor. MSI'ye vermek istediğim mesaj da bu. Diyor ki geliştirmiş olduğum özel bir materyal var. Sıvı metal termal pasta. Pek çok dizüstü bilgisayarın kullandığı termal pasta ya da az sayıdaki dizüstü bilgisayarın kullandığı standart ve sıvı metalle kıyaslandığı zaman benim bilgisayarımı, benim bilgisayarımdaki işlemci performansını %10 daha yüksek tutuyor. Bu önemli bir detay çünkü dizüstü bilgisayar modelleri inceliyor ama incelirken içine koyduğumuz işlemci ve ekran kartının performansı ve gücü de artıyor. Dolayısıyla belli noktalarda kötü bir kasa tasarımında ve kötü bir soğutma ile birlikte ortaya çıkan kombinasyon genelde ideal sonucu vermekten uzak oluyor. İşte MSI böyle sorunlar yaşanmasın diye soğutma sistemine özel yatırım yapmış, inovasyon ve ar-ge çalışmalarının önemli bir kısmını oraya yönlendirmiş ve ortaya çıkan sonuç itibariyle vaat ettiği şeyler, kağıt düzenlik değerler bence gerçekten güzel ve iddialı görünüyor. Ama tabii ki test etmeden kesin bir yorumda da bulunamam. Tabii tüm bu detaylardan sonra akıllara gelen bir başka soru da şu. MSI'nin geliştirmiş olduğu sıvı metal termal pet hangi modellerde karşımıza çıkacak? Özel bir yöntem, maliyetli bir yöntem olduğu için MSI bunu tabii ki her modelde kullanmayacak. Açıklanan bilgilere baktığım zaman görüyorum ki sıvı metal, sıvı metal tabanlı termal pet MSI'nin Stealth ve Raider serisi i9 işlemcili modellerinde olacak. Bakın her versiyonunda bile olmayacak. Stealth ve Raider serisi i9 işlemcili versiyonlarda olacak gibi görünüyor. Ha kademeli olarak daha farklı versiyonları da alt modelleri gelir mi bunu zamanla göreceğiz. Ama şimdilik bu ayrıştırıcı bir donanım özelliği olarak sadece tepedeki amiral gemisi modellerde olacak gibi görünüyor. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Şimdi isterseniz kaldığımız yerden videomuza devam edelim. Dikkatimi çeken bir başka önemli yenilik ise yapay zeka tabanlı akıllı performans sistemi. Normal koşullarda MSI Center veya Dragon Center yazılımı üzerinden performans ve sessizlik, en yüksek fan hızı gibi modları seçebiliyor ya da el ayarlama yapabiliyorsunuz. Ancak tanıtımı yapılan 2022 model yeni sistemlerdeki akıllı performans sistemi kullandığınız uygulamayı otomatik olarak analiz ediyor ve sizin müdahalenize gerek kalmaksızın otomatik olarak en yüksek performans moduna geçebiliyor. Tabi sadece performans değil, sessizlik de önemli. Yeni sistemlerde radarıma giren, dikkatimi çeken özelliklerden biri de yepyeni bir sessizlik modunun gelmiş olması. Bu gerçekten ilginç bir özellik çünkü üzerindeki mikrofonlar yardımıyla bilgisayar ortam dinlemesi yapıyor ve gürültü yüksekse eğer fan hızını otomatik olarak arttırmaya başlıyor. Diyor ki ha ortamda zaten bir gürültü var. Benim şu an kullanıldığım şekilde sessizlik modundaki fan hızı, fanın devir hızı yetmiyor. Ben en iyisi fanı biraz daha hızlı çalıştırayım. Dolayısıyla hem kullanıcı bundan rahatsız olmaz çünkü ortamda zaten bir gürültü var. Hem de sistem daha rahat çalışacağı için performansa daha iyi olacaktır bunu otomatik olarak yapabilen yepyeni bir özellikten bahsediyoruz. Gördüğüm, anladığım kadarıyla sadece gürültü dinlemesi yapıyor. Eğer gürültü belli bir tanımlı frekansın üzerinde ise fanı arttırmaya başlayarak performansı arttırmış oluyor. Çünkü dediğim gibi diyor ki ha ortamda 20 desibel gürültü var. E ben şu an 15 desibel için çalışıyorum. En iyisi 18'de çıkayım. Dolayısıyla soğutma sistemini etkili kullanıyor. Soğutma sistemi performans ve sessizlik arasındaki ideal dengeyi sağlamaya çalışıyor. Duyurusu yapılan sistemlerin donanım tarafında iki büyük güncelleme var. İşlemci ve ekran kartı en büyük yenilik Intel'in 12. nesil mobil işlemci platformu. Hibrit yani melez tasarım anlayışıyla geliştirilen işlemcilerde modeline göre 4 ya da 6 adet yüksek performans ve 4 ya da 8 adet tasarruf çekirdeği bulunuyor. Yani işlemci aynı mobil işlemcilerde olduğu gibi iki ayrı kümeden oluşuyor. Tabii ki çekirdek tipleri birebir aynı değil. Zaten böyle de olsaydı birisi performans, birisi tasarruf ya da birisi büyük diğeri küçük çekirdek olmazdı. Başta bellek açısı olmak üzere çalışma frekansına kadar performans ve verimlilik arasındaki bağlantıyı etkileyen bazı önemli değişiklikler çeşitler söz konusu ama Intel'in Alder Lake olarak bildiğimiz 12. nesil işlemci ailesindeki verimlilik çekirdekleri bile bence oldukça güçlü ve etkili. Yakın zamana kadar test etme şansım olmadı ama mimari detaylı bir şekilde analiz ettim. Ortaya çıkan rapor ve dokümanları okudum ve şunu söyleyebilirim ki Intel'in 12. nesil işlemci platformunda küçük olan tasarruf çekirdekleri de pek çok sistemi hızlı ve verimli çalıştırabilecek kadar da güçlü ve etkililer aslında. Windows 11'e optimize olan yeni işlemciler Intel'in izlek direktörü adını verdiği teknoloji sayesinde iş yüküne göre hangi çekirdeğin devreye gireceğine karar verebiliyor. Yeni platform aynı zamanda DDR5 bellek ve PCI Express 4 tabanlı SSD'lere destek sunuyor. Thunderbolt 4 ve Wi-Fi 6E gibi teknolojiler de unutulmamış tabii ki. MSI'ın hem oyun hem de profesyonel içerik sistemlerinde Intel'in en hızlı işlemcisi olan Core i9-12900HK yaygın olarak sunuluyor. Performans çekirdekleri 5000 MHz, tasarruf çekirdekleri ise 3800 MHz'e kadar çıkabilen işlemcinin ısıl tasarım gücü ise yük durumuna göre 45 W ile 115 Watt arasında değişkenlik gösteriyor. Intel'in iddiasına ortaya koyduğu test sonuçlarına göre yeni işlemci gerek video düzenleme gerekse de animasyon ve tasarım uygulamalarında hem AMD hem de Apple'ın en hızlı işlemcilerinden daha iyi performans gösteriyor. Bakın hem AMD hem de Apple'ın M1 Pro ve M1 Max işlemcilerinden daha iyi performans gösterdiğini söylüyor. Tabi bunlar Intel'in yaptığı, Intel'e ait olan söylem ve sonuçlar. Daha iyi anlayabilmek için kıyaslama yapmak gerekiyor. Çünkü tek başına performans sonuçları yeterli değil. Arada çekirdek sayısı, saat hızı ve enerji enerji tüketimin farkı da var. Dolayısıyla Intel, AMD ve Apple arasındaki durumu daha iyi anlayabilmek, farkı daha iyi yorumlayabilmek için bunları yan yana getirip kıyaslamayı yapmak gerekiyor. Ama görünen o ki Intel'in 12. nesil mobil işlemci platformu önceki jenerasyonlardan daha iddialı, daha başarılı. Ortaya çıkan performans gerçekten güçlü. İkinci yenilik ekran kartında. Dünyanın en hızlı mobil ekran kartı Nvidia'nın RTX 3080 çözümüydü. Ancak bununla yetinmeyen Nvidia çılgınca bir şey yaptı ve RTX 3080 Ti modelini duyurdu yanlış anlaşılım olmasını RTX 3080 Ti mobil duyurdu. 16 GB GDDR6 bellekle gelen ekran kartı masaüstü RTX 3080 Ti'den daha fazla grafik belleğine sahip. Durum gerçekten ilginç. Hatta size çok daha ilginç bir şey söyleyeyim. Nvidia diyor ki RTX 3080 Ti mobil masaüstü sistemlerdeki Titan RTX ekran kartından daha hızlı. Bakın GeForce RTX Titan. Muhteşem bir ekran kartıydı. Şimdi Nvidia diyor ki incecik dizüstü bilgisayarlarda bile kullanılabilecek RTX 3080 2080 Ti mobil masa üstünde bir önceki jenerasyonun en pahalı, en güçlü ve en kapsı ekran kartı olan Titan RTX'ten bile daha hızlı. Evet, tüm bu detaylardan sonra umuyorum ki MSI'nin yapmış olduğu ana güncelleme politikasını anlamış olduk. Şimdi isterseniz modelleri konuşmaya başlayalım. Çok sayıda yeni model var ama hangisi benim favorim diye soracak olursanız bence MSI'nin GS77 Stealth modeli sadece MSI'nin değil, dizüstü bilgisayar dünyasının bugün için şu ana kadar yapılmış en fantastik, en heyecan verici modellerden bir tanesi hem çok ince hem de inanılmaz derecede güçlü. 21 milimetreden daha ince olan kasasında Intel'in Core i9 işlemcisi ve RTX 3080 Ti ekran kartına sahip olan dizüstü bilgisayar yani GS77 Stealth, masaüstü bilgisayarların çok büyük bir kısmından daha hızlı ve daha güçlü. Siyah renkli gövdeye sahip olan sistem 17.3 inç boyutunda ekranla geliyor ama farklı çözünürlük seçeneklerini de kullanıcılarına sunabiliyor. Şöyle ki 1080p yani Full HD çözünürlük için 360 Hz yenileme hızı, 2K çözünürlük için 240 Hz yenileme yenileme hızlı ve 4K çözünürlük için de 120 Hz yenileme hızıyla alınabiliyor. Benim tercihim 2K çözünürlük ve 240 Hz yenileme hızı olurdu. Çünkü içerik üretimi ve oyun deneyimi arasında şimdilik en iyi denge onu sağladığını düşünüyorum. Ama arzu edenler tabii ki 4K çözünürlük ve 120 Hz taze yenileme hızıyla da alabilir. Agresif hatlara sahip şık bir görüntü sunan GS77 Stealth güçlendirilmiş malzeme kalitesiyle geliyor. Örneğin sistemde Çinko alışımla 2 kat güçlendirilmiş özel bir menteşe sistemi kullanılıyor. Sadece bunlar da değil. Üretkenliği ve gizli gizliliği etkileyen başka güncellemeler de yapılmış. Örneğin her bir tuşun başlığı yüzde %8 büyümüş, cam tabanlı touchpad de %50 genişlemiş. Bakın touchpad kısmı önemli çünkü yüksek performanslı oyuncu sistemlerinde genelde touchpadler zayıf oluyor. Ama MSI hem cam tabanlı touchpad kullanmış hem de yüzey alanını %50 seviyesine genişleterek farenin olmadığı durumlarda üretkenliği ve verimliliği arttırmaya çalışmış. Bence on numara bir iş olmuş. Çünkü touchpadler mümkün olduğu kadar büyük, mümkün olduğu kadar keyifli ve cam tabanlı olmalı diye düşünüyorum. Üstelik sadece bu bunlarda değil. Webcam için kapama anahtarı gelmiş, aynı zamanda parmak izi okuyucusu ve altı operatöre sahip özel bir ses sistemi eklenmiş. Bir MSI klasiği olarak her tuşun bağımsız olarak ayarlanabildiği gelişmiş RGB ışıklandırmaya sahip olan klavyede yerini koruyor. Ha ne demiştik? Bu sistem 17 inç boyutunda, 17.3 inç boyutunda büyük bir ekrana sahip. Ama bir seçenek daha var. GS66 Stealth. Ekran boyutu ya da isimlendirme sizi yanıltmasın. GS77'nin bir kardeşi ya da uzantısı gibi düşünmemek gerekiyor. Özgün bir tasarımı var ve yine yüksek performans verebiliyor. Yüksek performansı 15.6 inç boyutunda o boy seviyesinde de kullanıcılarına aktarabiliyor. Belki GS77 Stealth'den daha küçük olabilir ama yine yüksek performanslı bileşenlere sahip. Intel'in 12. nesil i9 işlemcisi ve RT RTX 3080 Ti ekran kartıyla alınabiliyor. Dolayısıyla güçlü ve etkili bir oyun performansı sunuyor. MSI'nin yüksek performans odaklı sistemlerinden biri de Raider G76. Benim de test ettiğim modelin yeni versiyonu tasarım anlamında öyle çok büyük yenilikler getirmese de iç dünyası tamamıyla değişmiş. Core i9 12900 k işlemci, RTX 3080 Ti ekran kartım, 64 GB DDR5 4800 RAM ve yüksek hızlı PCI Express 4 SSD'ler bu sistemin en önemli bileşenleri olarak ön plana çıkıyor. Ön taraftaki RGB ışıklandırma barıyla dikkat çeken sistem MSI'nin overboost özelliğiyle geliyor. Bu sayede 45 wattlık işlemci ve 175 wattlık 3080 Ti ekran kartı kombin edilerek 220 wattlık güç kullanım seviyesine erişilebiliyor. Ki bir dizüstü bilgisayar sistemi için bu gerçekten muazzam bir değer. Ekran boyutu 17.3 inç olan sistemde aynı GS77 startte olduğu gibi Full HD 360 Hz, 2K 240 Hz ve 4K 120 Hz olmak üzere 3 farklı çözünürlük seçeneği sunuyor. Ve tabii ki ekran üst seviye diğer MSI sistemlerde olduğu gibi IPS panel kullanıyor. Aynı zamanda bu sistem Beklendiği üzere ona yakışacak şekilde renk doğruluğu yüksek iyi bir panel kullanıyor. Siter serisi modellerle kıyaslandığı zaman şase kalınlığı biraz daha fazla olan G76 en yüksek performansı mümkün olan en uzun süre koruyabilmek, kullanabilmek için dizayn ediliyor. Tahmin edileceği üzere G76 yüksek fiyatlı bir model ancak MSI aynı sistemin ekonomik bir versiyonu da sunuyor ki o da GP76 Vector. Tasarımda benzer çizgiler olsa bile G76'ın sahip olduğu gelişmiş RGB aydınlatma sistemi Vector'da bulunmuyor. Aynı zamanda 17.3 inç boyutundaki ekran için sadece Full HD ve 2K çözünürlük seçeneği sunuluyor. Yani Star Series modellerde gördüğümüz 4K çözünürlük seçeneği Vector'da sunulmuyor. Hoşuma giden detay ise şu. Aynı G76'da olduğu gibi MSI'nin Overboost teknolojisi ile işlemci ve ekran kartını 210 Watt düzeyinde kullanabiliyorsunuz. Tabi bunların dışında maliyeti aşağı çekebilmek adına bazı başka farklar da söz konusu. Örneğin G76 serisi modeller DDR5 4800 MHz bellek kullanırken GP76 Vector'a bakıldığı zaman ise DDR4 bellekle çalışıyor. MSI her sene yaptığını bir kez daha tekrarladı. Yani CES 2022'yi es geçmeyerek özel tasarımlı bir dizüstü bilgisayarda getirdi. Bu model Crosshair'in özel bir versiyonu. Ubisoft'la yapılan işbirliği çerçevesinde Crosshair dizüstü bilgisayar modelinin Rainbow Six versiyonu. Bu versiyonun özelliği şu. Birincisi tabii ki oyun temalarıyla bezenmiş özel bir tasarımı var. Sarı renkin hakim olduğu oyun logolarının etrafa serpiştirildiği gerçekten dikkat çekici, göz alıcı bir tasarıma sahip ama tasarım tek sürprizi değil. Bu sistem aynı zamanda özel bir kutu içeriğiyle geliyor. Hatta kutu içeriğini bir tarafa bırakalım. Kutunun kendisi de özelleştirilmiş. Ama tabii ki kutudan ziyade içeriği önemli bizim için ve oyunun kendisi hediye ediliyor. Özel tasarımlı bir sistem. Rainbow Six oyunundan etkileniyor ve beraberinde de yine oyun temalı özel aksesuarlarla geliyor. Tüm bunların yanı sıra MSI'nin yüksek performanslı bileşenlere sahip olan ama daha fazla kişiye ulaşabilmesi için maliyet düşürücü önlemler alınan Katana, Swarp ve Pass serisi modelleri de güncellenmiş oldu. Bu noktada söylediğim maliyet odaklı üst seviye modeller için hoşuma giden detaylardan biri de şu. MSI model ayırt etmeksizin Cooler Boost 5 soğutma sistemini tüm modellerde kullanmış. Az önce de videonun ilgili kısmında da ifade ettiğim üzere Cooler Boost 5 soğutma sistemi dizüstü bilgisayar dünyasındaki en iyi soğutma sistemlerinden bir tanesi en azından test ettiğim modeller çerçevesinde. Çift fan da 6 tane ısı borusundan oluşuyor. Ve söylediğim gibi MSI'nin fiyat performans olarak üst seviye modelleri de Cooler Boost 5 ile gelmeye devam ediyor. Katana'da versiyona göre 140 Hz ve 240 Hz ekran, Sword modelinde 240 Hz ekran ve Pass modellerine bakıldığı zamansa 360 Hz'e kadar 15.6 inç ya da 17.3 inç boyutunda ekranda alınabiliyor. Diğer detaylara bakıldığı zamansa temel bileşen seviyesinde, temel teknoloji ve yenilik seviyesindeki pek çok özellik tüm bu modellerde de kullanılıyor zaten. Ama maliyeti aşağıda tutabilmek adına en önemli performansa en fazla etki eden temel bileşenlerde tabii ki değişiklikler söz konusu olabiliyor. Örneğin tepe modeller Core i9'a gelirken fiyat performans odaklı performans modellerinde i7 işlemciye düşülüyor. Ekran kartı tarafında ise 3080 Ti yerine 3070 Ti ile devam ediliyor. Ha bunun dışında da bazı farklar var. En zirvedeki modellerde DDR5 bellek kullanılırken alt modellerde ise DDR4 belleklerle yola devam ediliyor. Ama her sistem performans anlamında gerçekten dikkat çekici ve göz alıcı. Çünkü 3070 Ti'den bahsediyoruz. 3050 demiyoruz sonucunda değil mi? MSI'ın son birkaç yıldır belki de en fazla yatırım yaptığı alanlardan biri de içerik üreticilerin özel yüksek performanslı dizüstü bilgisayar modelleri ki MSI bu modelleri Creator serisi altında topluyor. Hem video editörlerini hem de 3 boyutlu çizimle ve sesle uğraşan profesyonelleri hedef alan bu sistemler aynı zamanda MacBook Pro'ya da rakip oluyor. Açıkçası 2022 ürün gamına bakıldığı zaman Creator Z17 gerçekten heyecan verici görünüyor sanırım şöyle anlatabilirim. MSI Creator Z17 aynı zamanda Nvidia'nın stüdyo programının bir üyesi. Dolayısıyla pek çok animasyon, 3 boyutlu tasarım ve mimarlık uygulamasında yüksek performans verebilecek bir ekosistem desteğine sahip. Ama buna ek olarak RTX 3080 Ti ekran kartı ile geldiği için istediğiniz oyunu kurun. En yüksek performans seviyesinde muazzam bir performansa, muazzam bir akıcılıkla oynamaya devam edin. Yani gündüz vakti işinizi yapın. Örneğin bir mimarlık çizim yapın. Örneğin bir animasyon hızlı ama akşam eve geldiğinizde ya da evdeyseniz zaten işi bitirdikten sonra sonra oyunu açın, stres atın ve keyfinizi sürün. Çünkü 3080 Ti Nvidia tarafından nasıl açıklanmıştı? Ultra kalite ayarlarında ve 2K çözünürlüğünde 120 FPS ve üzeri performans verebiliyor. Ultra kalite ayarları 2K çözünürlük ve 120 FPS üzerine performans. İşte bu yüzden Creator Z17 profesyonel iş yüklerinde yani video düzenlemeden tutun da animasyon ve çizimlere kadar çok iyi çalışıyor ama ben artık eğlenmek istiyorum dediğiniz zaman da günün en iyi ve en zorlu oyununu en akıcı ve en performanslı şekilde çalıştırmayı da başarabiliyor. Çünkü çok güçlü bir işlemci Intel Core i9 12900 SK ve çok güçlü bir ekran kartı RTX 3080 Ti. Ve yanlarına da 64 GB'e kadar DDR5 4800 MHz bellek ekleniyor. Üstüne bir de PCI Express 4 tabanlı yüksek hızlı SSD koyun. Alın size iki dünyanın en iyisi zaten. Creator Z17. Şık bir tasarım, metal bir gövde, iyi bir soğutma sistemi ki biraz anlatacağım ve muazzam bileşenlerle istediğiniz her görevde en yüksek performansı verebilecek bir sistem. Creator Z17'nin bir de kardeş modeli var. Z16P. Bu modelde buhar kazanı teknolojisiyle çalışan özel bir soğutma sistemi kullanılıyor. %76 daha fazla soğutma alanı ve %65 daha fazla hava akışıyla birlikte sistemin kasa sıcaklığı 2 derece düşerken genel performansla %20 seviyesine arttırılmış. Dediğim gibi MSI 2022 ürün gamında mesaisinin arge çalışmalarının önemli bir kısmını soğutma tasarımı, soğutma sistemlerini yapmış ki bence yerinde nokta atışı doğru bir tespit bu. Çünkü kasalar inceliyor, performans bileşenlerinin performansı artıyor ama aynı zamanda daha fazla ısınıyorlar. Dolayısıyla içerideki termal stresi mümkün olduğu kadar toleri etmek, mümkün olduğu kadar kontrol edebilmek lazım. Bunu yapabilmek için de tabii ki çok iyi bir soğutma sisteminin sistemin içerisinde, kasanın içerisinde kendisine yer bulması gerekiyor. Piyasaya çıktığı zaman bu sistemleri tabii ki göreceğiz ama sistemin iyi çalışması, serin çalışması aynı zamanda gürültü görüntünü de azaltabileceği anlamına geliyor. Yani iyi bir soğutma sistemi topyekün deneyimi geliştirmiş oluyor aslında. Zannedersem artık anlatacak, paylaşacak çok fazla detayda kalmadı. MSI'ın CES 2022 kapsamında duyurmuş olduğu dizisi bilgisayar modelleri ve onlarla gelen yeni teknolojilere, yeni özelliklere yakından bakmış oldum. Ama merak etmeyin diğer markaların modellerini de ilerleyen videolarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Sevgili arkadaşlar her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı, vakit konusunda yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da Er ya da FX57 e yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.